Allah'ım bizi Allah ın Müslüman, Müslüman olarak, öldür olarak öldür ve bizi ve salihlerin, salihlerin arasına kal. Gelin Gel şu duayı şu bir üç, duayı üç kez tekrar edelim. edelim. Bu dua çok muhteşem bir dua. Bu, bu duanın, duanın gölgesinde, gölgesinde bir hayat Allah, Allah bizlere Allah nasip olsun. etsin. Teveffeni muslimen ve el bis salihin. Teveffeni Müslüman ve elhikni bis salihin. Teveffeni Müslüman Müslüman ve elhikni bis salihin. Allah'ım bizi, Allah bizi Müslüman Müslümanı olarak öldür ve bizi biz salihlerin salihleri arasına varsat. Bütün derdimiz, tasanız, hedefimiz, hedefimiz bu olsun, hedefimiz olsun, olsun benim güzel kardeşlerim. Işte. Hazreti, Hazreti Yusuf'un Yusuf bu duası o kadar etkilemiştir, etkilemiştir ki Hazreti, Hazreti Ebu Ebu Bekir'i binlerce, binlerce selam, selam olsun, olsun o büyük insana hiç dilinden düşürmüyor. Hiç son anlarında da bu duayı söyleyerek Rabbine yürüyor o sadık dost. Binlerce selam olsun. Zatın biri tavafta hep bu duayı yapıyor. Birisi dayanamıyor diyor ki ya yanına yaklaşır. Kardeşim diyor ben diyor saatlerde seni izliyorum. Sen hep bu duayı yapıyorsun. Kur'an'da başka dualar da var niye onlar yapmıyorsun? Hiç bana karışmış diyor. Hiç bana karışmıyor. Benim çok, çok çok iyi tanıdığım birisi vardı. Onun hakkında ben şöyle böyle düşünüyordum. O yakın bir zamanda öldü onun nasıl, nasıl öldüğünü, öldüğünü bana, bana sorma. Sonu, sonu iyi, olmayan iyi olmayan bir hayat yaşadı. Akıbet, Akıbet endişesi sahabenin, sahabenin ödülü koparıyor. Müslümanca başlarsın. Müslümanca da yürürsün. Ya Müslümanca bitirdin. O işin en iyisi. Ve en önemli olanı o. Müslümanca yaşayan Müslümanca bitirir. Ama ne yazık ki bazen o iş doğru dürüz sonuna kadar istikrarla korunmadığı için başka başka problemler ortaya çıkıyor. Onun için ne olursa olsun, sahip olduklarımız neler olursa olsun benim güzel kardeşlerim. mal, mülk, evlat, güç, iktidar her neyse sahip olduklarımız Bizi Müslümanca bir sona ve Müslümanca bir kabre götürmeyecekse ne anlamı var? Bizi Müslümanca bir sona ve Müslümanca bir kabre götürmeyecekse ne anlamı var?